Merhaba dostlar. Bugün hardallı bir barbunya salatası hazırlıyorum. 2 su bardağına yakın haşlanmış barbunya vardı. Onu çıkardım buzluktan ve hemen böyle bahçemden kopardığım maydanozlarım var. Onları attım üzerine. Bir tane orta boy soğan. Onları da attım. Ardından hardalım var. Onu da atıyorum. Evet, hardalı kullanıyorum. Ve nar ekşisi kullanacağım. Biraz da tuz kullanıyorum. Ay aman aman, ne yaptım ben? Evet, böyle hardalımı da atıyorum. Buladım etrafı. <laughs> Hardalımı attıktan sonra hemen bir zeytinyağım var. Onu da atıyorum. Ve nar ekşisi kullanacağım. Evet, biraz da nar ekşisi kullanıyorum. Bu da yeterli. Tuzumu attıktan sonra işlem bitiyor. Bugün hardallı bir barbunya salatası gerçekleştiriyorum sevgili dostlar. Harika. Bir soğan kullandım, maydanoz, nar ekşisi, zeytinyağı ve artı hardal kullandım. Harika bir salata oldu. Yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalmaya devam edin. Hoşça kalın.